Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Arkadaşlar UMP45 silahını, hafif makinalı silahı uzun zamandır denemek istiyordum ama kısmet bugüneymiş. Hazır intikam deseni ve Vendetta susturucusu çıkmışken bu şekilde denemek istedim. Gördüğünüz gibi o kadar cafcaflı bir tasarıma sahip değil ama yani gördüğünüz gibi şuraları parlıyor, şarjör kısmı falan şuralarda. Bakalım 30 mermi kapasitesine sahip bir silah. Bakalım bu hafif makine silah nasıl bir silah. Evet arkadaşlar, Vatan'la birlikte silah test ediyoruz. Merhaba Vatan.
Merhaba abi.
Hazır silah test ediyoruz. Bu da Kastamonu Kereste Fabrikası'nı beğendin mi yeni halini?
Aynen abi, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık yapanların.
Afiyet olsun.
<laughs>
Yalnız silah da manyak bir şeye benziyor sanki.
Kombolara başladım la.
Ulan arkadan vurdular da. Ottoman bizi vurdu. Ah be, adam yanımdaymış ya la.
<laughs>
Yalnız silah iyi bir şey ya. Of. Lan ne zaman silahı övsem övüyorum lan. Övüyorum diyorum. Ne zaman silah övsem ölüyorum ya.
Ama silahın şekli çok güzel abi.
<laughs> Aynen.
Az önce yerden aldım da.
Buldukça sen de yerden al fakir.
<laughs> Artı 5 M4 68 varken abi.
Kendi adamımızı vurma özelliğini bile sahip.
<laughs>
Ya sağdan vuruyorlar ya soldan, anlamadım ki.
Adam benim lider koltuğumu almış bak hele.
Desen kalksan ulan babamın koltuğundan.
Kalk ulan babamın koltuğundan.
Ya Allah Allah. Ya birini vuruyorum arkamdan ölüyorum. Bizi Anıl öldürdü. Yapma Anıl ya. Yapma bunu Anıl. Karşıda da Anıl var. Anıl'a da selam olsun. Of Anıl of, bizi vuruyor.
<laughs> Gir abi o base. Nerede adam?
Ya Adanalıların deyimiyle var ya, çıldırıyorum ya, çıldırıyorum.
<laughs> Çizdiriyorum.
Bir desene bakayım. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Oo.
Yani silah gerçekten iyi ya. Ben amatörce oynuyorum ama silah çok iyi. Ah be, dürbün.
O silaha bir de alışırsan abi süper olur.
Şimdi var ya dürbünlü silah, bir de dürbünlü, refleks dürbünlü biliyor musun? Hem dürbünlü hem de Vendetta susturucusu var ya. Dehşet bir şey.
He.
Ya Allah Allah. Ya şu dürbün sevdam yüzünden hep ölüyorum ya. Dürbünlü biraz ateş edeyim diyorum ama.
<laughs> Oo. Havada vurdum abi adamı.
Of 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 of. Ulan ha. Ama var ya yani mesela internet kafe falan var ya.
Aa, adam ateş ediyor. Orada çok.
Bu gibi haritalarda var ya dehşet saçar ya bu.
Aynen abi. Şu adamların base tarafına bir girseydik.
Ya baksana ya, tam ben adamı arkasından vuracakken diğer adam beni arkamdan vurdu ya.
Stopla öldürüyor. <laughs>
Çıldırıyorum ya.
Çıldırıyorum. Ya adamı artı 5'le tarıyorum abi. Adam artı 4'le öldürüyor beni.
Bak hele ya, bak ya. Ya internet kafede oynardık oynamasana da hem de Kastamonu Kereste Fabrikası'nın yeni halini biraz gösteririm dedik. Gerçi bilmeyen kalmadı ama. Ya arkamdan vurma arkadaş, vurma. Arkamdan vurma. Bir saniye bakar mısın ne? Döneyim öyle vur bana ya.
Vur bana. <laughs>
Aynen. Bebeğim dediğim anda. Ya siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Abi arkanı kollarım.
Oğlum katliam yaptım orada. Katliam, katliam. Katliam yaptım orada.
Katliam bizim işimiz abi.
Kime şekil yapıyorsunuz?
O adam base'ine dalmış.
Bak. Anıl da demiş katliamı.
Bu silah çok dehşet. Bu silahı sevdim. Artı basılmıyor sanırım bu silaha. Artı basılsa var ya.
Abi ya şu 3 saniye kadar kötü bir şey yok abi ya. Adamı kafaya kafaya saydırıyorum.
Aynen. Katılıyorum.
<laughs> Kıyamıyorum.
Üzüm gibi. Yapma ya. Yapma bunu işte ya. Yapma ya.
Adam birinciliği vermiyor abi ya.
Ya birincilik onun olsun.
Biz gönüllerin birincisiyiz.
Biri çıkıyor, diğeri beni vuruyor ya. Allah'ım çıldırıcıyım. Saklanmış.
Of, sağ üstte bak abi.
Of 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 of. Ya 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 ya. Yapma be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi UMP45 hafif makinalı taarruz silahı. Özellikle küçük haritalarda oynayınca yani yakın mesafede çok ama çok etkili bir silah. Artı basılsaydı bence dehşet bir silah olurdu. Tasarımı da iyi, sade, güzel. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mustafa'ya teşekkür ediyorum bana eşlik ettiği için.
Önemli değil abi.
Arkadaşlar bu arada Zula grubumuza lütfen katılmayı unutmayın. Aşağı açıklama kısmına linkini atıyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.